Merhaba değerli arkadaşlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere huzur işlemini anlatıyorum. Huzur işlemi nedir? Evinizde, işinizde, her yerde huzur olmasını sağlayan bir işlem. Bu işlemde bu çizgi koyduğun yerlere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp, evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin güzel ve olumlu, mutlu olduğunu göreceksinizdir. Ve değerli kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese de ücretsiz yıldızlarına bakımını yapıyoruz. Sizler de ücretsiz yıldızlarına bakımını yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken beni takip etmek bekliyorum. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hocam. Eşinizle aranızda sıkıntı problem varsa bu hazırladığımız vekfi uygulayın. Ev içinde sıkıntı problemin kalktığını göreceksiniz arkadaşlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi. Buraya eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismi. Daha sonra bu kağıdın telefonunda ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin güzel olduğunu fark edeceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlar ve bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Orada beni takip eden tüm kardeşlerime ücretsiz yıldızlar ve bakımını yapıyorum. Sizler de baktırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere... Ak büyüğü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyüğü bozumu bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızlarma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun.